Bakan Selçuk, Darülaceze'nin Yeni Sosyal Hizmet Şehri müzayedesine katıldı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Darülaceze Başkanlığı'nda düzenlenen Darülaceze Yeni Sosyal Hizmet Şehri müzayedesine katıldı. Müzayede töreninde konuşan Bakan Selçuk, Darülaceze'nin 125 yılı aşkın köklü yapısı ve birikimiyle ışık tuttuğunu belirtti. Abdülhamit Han'ın servetinden 10.000 altınla birlikte özel eşyaların yine böyle müzayedede satılarak elde edilen 7.000 altının Darülaceze'ye bağışlanmasıyla başlayan bir hikayenin günümüze kadar uzandığını belirten Bakan Selçuk, biz inşallah bu hikayeyi sosyal hizmet şehrinde devamını sağlayacağız dedi. Selçuk Bakanlık olarak huzurevleri ve engelli merkezleriyle kadın konuk evleri ve çocuk evlerinde vatandaşlarımıza hizmet sunmaya devam ettiklerini vurguladı. Öte yandan 130 yıl sonra ilk defa düzenlenen müzayede, Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit Han'a hediye edilen birbirinden farklı eser satıldı. Buradan elde edilecek gelir yeni sosyal hizmet şehrinin inşasında kullanılacak. Darülaceze tarafından temeli atılacak olan yeni sosyal hizmet şehrinin 1500 sakini barındırması planlanırken, sosyal şehir aynı zamanda akıllı şehir konseptiyle dizayn edilecek.